Öyle değil mi baba? Gözlerin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinle. Ama her zamanki gibi dinle. Tebessümle. 30 Kuş şiiri 15 Temmuz'da Ömer Halis Demir'in yaşadıklarını Dursun Ali Erzincanlı canlandırarak bir şey çıkarmış, şiir çıkarmış. Ve o şiiri ben 2 günde ses tonuna güzel bir şekilde ezberleyerek Vali Hanım'a, Sayın Valimize ve 15 Temmuz'da Zafer Meydanı'nda tüm herkese okudum. Duygulu bir şiir, okurken her yerim titriyordu böyle.
Hisarbank 100. Yıl İlkokulu öğretmeniyim. 4B sınıfı. Samet Bayram Şahin öğrencim. Samet bizi gururlandırdı. Biz öğrencilerimizi milli, manevi değerlere bürünmüş, vatanını, dinini seven, bayrağını seven, devletine bağlı yetiştirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Kahramanlık şiirleri, milli, dini şiirler öğretiyoruz. Samet de başarılı, en kısa sürede şiiri ezberledi ve duygulu bir şekilde okudu. Biz de gurur duyduk.
Oğlum 2 günde şiir verdi. Çok güzel okudu. Yani çok heyecanlıydı. Ama öncelikle öğretmenimiz sayesinde, hani öğretmenimiz bize bu şiiri okumasını istedi. Çok güzel okudu. Sevinçliydi, heyecanlıydı okuyacağım diye. Gerçekten yani ilk okuyuşta bizi bile duygulandırdı. Hani ağlamaklı olduk.